Evet, selamlar arkadaşlar. Yeni bir öğretici video ile karşınızdayım. Bugün sizler için Dyrroth'u elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Benden çok yoğun bir şekilde istediğiniz karakterlerden bir tanesiydi. Onu da anlatayım, üzerimizden kalksın. Sizler de izleyip daha iyi anlamış olursunuz. Şimdi ilk olarak her zamanki gibi skill'lerden bahsedeceğim. Hemen pasifimizden geçelim. Pasifimizden bahsedelim. Dyrroth'un öfkesi %50 değerine ulaştığında, yani şu alttaki mana barı olan yer var ya, Dyrroth'ta mana olmadığı için orası öfke arkadaşlar. Orasının yarısı dolduğunda patlayıcı vuruş ve hayalet adımı becerileri güçlenir. Yani birinci skill ve ikinci skillimiz. Orayı da nasıl dolduruyoruz? Her iki temel saldırıdan sonra Dyrroth çember vuruşu yaparak çevresindeki düşmanlara fiziksel hasar verir ve verdiği hasara oranla canı yenilenir. Çember vuruşunun saldırı etkisi yoktur. Yani ekstra bir etkisi yok. Düşman kahramana her hasar verdiğinde patlayıcı vuruş ve hayalet adımı becerilerinin bekleme süresi 1 saniye azalır. Yani her vurup hasar bıraktığınızda bunların bekleme süresini düşürmüş oluyorsunuz arkadaşlar pasifinizle. Şimdi pasifimizi anlatalım. Şuraya bir bot koyayım. Düz vuruş yaparak pasifimi anlatayım. Bakın gördüğünüz gibi düz vuruş yapıyorum. 144 vuruyorum. Bu şekilde iki vuruştan sonra şu altta gördüğünüz gibi bu defa çember vuruşu kullanılır diyor. Bu şekilde vurduğunuzda da çember vuruşundan ekstra bir hasar veriyorsunuz. Yine aynı şekilde düz vuruş yapıp saldırı yaptığınızda altta sizin enerjinizin dolduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da ne işe yarıyor? Bu skill'lerinizin güçlenmesine yarıyor. Onu da hemen skill'lerden bahsederken anlatacağım. Şöyle bir bot daha koyayım. Bakın gördüğünüz gibi şu an öfkem dolu haldeyken birinci skillimle şu şekilde bir hasar veriyorum. Yine aynı şekilde bir daha göstereceğim. Şu şekilde öfkemi bitireyim. Gördüğünüz gibi öfkemi bitirdim. Şimdi bir de buradaki Layla üzerinde birinci skillimi kullanayım. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde bir hasar veriyor. Zaten onları da skill'den anlatacağım. Dyrroth belirlenen hedefe patlama darbesiyle saldırarak fiziksel hasar verir ve yol üstündeki düşmanları 1,5 saniyeliğine %25 yavaşlatır. İlk skillimizin yavaşlatma özelliği var. Aynı düşmana verilen hasar hızla azalır ve minyonlara verilen hasar yalnızca %75 azalır. Yani şu gördüğünüz olay var ya, gitgide azalarak vuruyor arkadaşlar. Minyonlara sadece %75 azalarak vuruyor. Gelişmiş halinde ise, yani enerjinizin dolu halinde ise patlama darbesinin menzili artar Normal saldırısına göre %140 daha fazla hasar verir ve 2 kat fazla yavaşlatır. Yani şöyle bir durum var. Şimdi şöyle göstereyim hemen. Şuradan botları kaldıralım. Bir devriye botu koyalım. Şu şekilde bir menzilimiz var arkadaşlar kullanırken ve yavaşlatma etkisi de bu şekilde. Ama bir de enerjimi doldurup kullanacağım bu skillimi. Bakalım o zamanki etkisi nasıl oluyormuş. Gördüğünüz gibi menzilimiz artıyor. Aynı zamanda hasarımızın arttığı gibi yavaşlatması da artıyor. Yani skilllerinizi enerjiniz dolu halde kullanırsanız daha fazla etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi birinci skillimizden de bu şekilde bahsetmiş olduk. Hemen ikinci skillimize geçelim. Hayalet adımı. Dyrroth belirlenen alana sıçrar. Bir hedefe isabet ettiğinde durur ve düşmanlara fiziksel hasar verir. Dyrroth beceriyi tekrar kullandığında hedefe kilitlenir ve ölümcül vuruşu kullanarak hedefe tekrar bir fiziksel hasar verir. Ayrıca hedefin fiziksel savunmasını %50 değerinde düşürür. Yani bu ne demek oluyor? Rakibe öncelik olarak ikinci skillinizde vuruş yaparsanız fiziksel hasarı düştüğü için birinci skilliniz ve ultiniz daha fazla vuruyor arkadaşlar. O yüzden kombonuzu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Gelişmiş halinde ise ölümcül vuruş asıl hasarının %150 değerindedir. Yani ekstra %150 bir hasar veriyor. Hedefi ekstra %90 yavaşlatıyor ve hedefin fiziksel savunmasını %75 düşürüyor. Bakın muazzam bir rakam. Fiziksel savunmasını neredeyse yok sayıyor abi. Gelişmiş hali rakibin fiziksel savunmasını neredeyse yok sayıyor. Yani bir tankı düşünün. Tankın fiziksel savunmasını %75 düşürüyorsunuz. Vereceğiniz hasarı düşünün. Mükemmel bir şey. Tabii ki bu da 4 saniye sürüyor. Onu da şöyle örnek verelim. Bakın gelişmiş halini göstereceğim hemen. Şuraya bir tane devriye botu koyayım. O sırada ben şuradan ikinci skillimi geliştireyim. Gördüğünüz gibi ikinci skillimi kullandım. Fiziksel hasarım çok yüksek. İkinci skillimi kullandığımda. Aynı şekilde şuraya bir devriye botu daha ekleyelim.
Çukur beni.
Şunu kullanalım şöyle. Bir de böyle kullanalım bakalım. Gördüğünüz gibi. Yani aradaki farkı vurduğum rakamlardan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun şundan dolayı anlatıyorum. Skill kombolarınızı yaparken olabildiğince ilk olarak ikinci skillinizi kullanın. Daha sonra ulti birinci skill ya da birinci skill ulti şeklinde yapın. Çünkü fiziksel hasarı düşürmeniz sizin çok daha fazla hasar vermeniz demek. Bunu unutmayın.
Gelişmiş halinde anlattık. Şimdi ultimize geçelim. Dyrroth hızlı bir şekilde mahvediciyi şarj eder ve yolu üzerindeki düşmanları kaybettiği HP'nin %20 kadarını ekstra fiziksel hasar olarak veriyor ve onları %55 yavaşlatıyor. Yani bu ne demek oluyor? Bir hasar veriyorsunuz. Aynı zamanda kaybettiğiniz canın %20'si kadar bir hasar daha veriyorsunuz. Bu da delici bir hasar demek. Hemen şöyle gösterelim. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bir hasar verdik. Yine aynı şekilde şöyle bir bekleme süresini kapatalım. Şöyle canımızı kaybedelim. Kaybettiğimiz canın %20'si kadar diyor ya. Bayağı bir can düşürdük. Bir de böyle bir ulti atalım. Bakalım Layla'ya nasıl bir hasar vereceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasarımızın arttığını görüyorsunuz. Çünkü bunun nedeni bizim canımız az. Yani ultimiz canımız azken o kadar daha fazla vuruyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü hasarı? Mükemmel bir hasar. Dyrroth oynarken yani nelere dikkat edeceğiz? Hemen onlardan bahsedelim. İlk olarak en önemli şeyimiz ikinci skillimiz. En önemli dikkat edeceğimiz nokta ilk olarak ikinci skillimizi kullanmak. Çünkü rakibin fiziksel savunmasını yok sayıyor neredeyse arkadaşlar. %75 çok yüksek bir rakam. Şu gelişmiş halde kullandığınızda gerçekten çok yüksek bir rakam. Etkisini kesinlikle fark edeceksiniz. İlk olarak dikkat etmeniz gereken konu bu. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken konu, skill'lerinizin gelişmiş formları her zaman daha etkili olacaktır arkadaşlar. Hem menzil olarak hem hasar anlamında hepsi daha etkili olacaktır. Bunlara dikkat edin. Dyrroth can çalması yüksek bir kahraman. Canınız düşükken bile rahat bir şekilde fight'e girip çıkabilirsiniz. Çünkü can yenilemesi gerçekten çok yüksek. O yüzden bunu unutmayın. Dyrroth oynarken biraz tedirginlikten çok daha agresif oynamanız gerekiyor. Daha kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bu önemli nokta. Yine aynı şekilde ultiyi de kaçıracak gibi olursanız fiske ile kombolayabilir, rakibi kesebilirsiniz arkadaşlar. Bunları kullanmaya özen gösterin. Bunlar önemli. Evet, Dyrroth hakkında anlatabileceklerim bu kadar. Hemen kısa bir şekilde itemlerinden de bahsedeyim. Ondan sonra videoyu noktalayalım. Arkadaşlar benim item tercihim şu şekilde. Hemen altına ekleyip size gösteriyorum. Şuradan itemlerimizi alalım hızlı bir şekilde. Benim kullandığım build bu şekilde Dyrroth oynarken. İlk olarak biraz fiziksel savunma kazanabilmek için. Çünkü genelde Dyrroth oynarken XP koridorunda oynayacaksınız. Karşınıza rakibin nişancısı gelebilir. Tabii XP koridoruna inerse. İnmezse yine aynı şekilde karşınıza muhtemelen fiziksel hasar veren bir kahraman olacak. Koridor aşamasında bu sizi rahatlatacaktır. Yine olmazsa olmaz itemlerimizden birisi Kanustamış. Can çalmamızı arttırmamız gerekiyor ve bunu skill'lerle yapmamız gerekiyor. Beceri can çalması en yüksek olan itemlerden biri Kanustamış. Bunu mutlaka çıkın.
Umutsuzluk kılıcı bizim ultimiz ve skilllerimiz ani hasarlar üzerinden olduğu için ekstra bir hasar vermemizi de sağlayacak. Bunu kullanabilirsiniz. Bozulma tırpanı hem saldırı hızınızı arttırıyor hem hasarınızı arttırıyor. Hem de şöyle bir durum var. Biliyorsunuz enerjiyle, öfkeyle oynanan bir kahraman Dyrroth. Bu da öfkenizin daha hızlı dolmasını sağlayacaktır. Bunu da kullanabilirsiniz. Son olarak bu itemlerde isterseniz değişikliğe gidebilir. Karşınızdaki rakibe göre de seçim yapabilirsiniz. Tamamen seçim size ait arkadaşlar. Evet, Dyrroth hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım video yararlı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.